Bana çok sorulan bir soru var. Bu ısıya dayalı tütün ürünleri, IQOS. I Quit Ordinary Smoking anlamına geliyor kısaltılmışı. Aslında klasik sigaraya göre daha az zararlı. Çünkü burada tütün yanmıyor. üç yüz elli derecede sıkıştırılıyor ve adeta buharlaştırılıyor. Dolayısıyla tütünün yanmasına bağlı ortaya çıkan polisiklik aromatik hidrokarbonlar gibi zararlı bileşikler IQOS'ta daha az. Ama yine bu buharlaştırılsa da bir takım aerosolde bu dumana karışan e, akrolein gibi, formaldehit gibi zararlı bileşikler açığa çıkıyor. Bir de nikotin oranı klasik sigaraya ve özellikle elektronik sigaraya göre biraz daha düşük. IQOS faydalı mı? Tabii ki değil ama nispeten klasik sigaraya göre, nargileye göre ve elektronik sigaraya göre özellikle dumandan kaynaklanan kanserojen bileşikleri içermemesi ve daha az nikotin içermesi açısından nispeten daha güvenilir gibi gözüküyor. Ama kalp damar hastalığı açısından IQOS'u da tabii ki önermek mümkün değil. Zararlarını sıralayacak olursak bir numaralısı nargiledir. İkinci sıraya normal sigarayı koyarım. Üçüncü sıraya elektronik sigara, özellikle ciddi akciğer hastalığı yapabiliyor. Dördüncü sıraya da IQOS denilen bu ısıya dayalı tütün ürünlerini koyarım. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.